Artısı çok. Çocuğunuzun sağlıklı ve neşeyle büyüdüğünü görmek de bir artı.
Bu buluyoruz. Açtım ben.
İçim devam sütünün içeriğindeki D vitaminiyle onun bağışıklığını desteklemek de.
Tadına da baktım. Çok güzel. Bunlar bisküvi gibi.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Merhaba şapşal. Merhaba şapşal. Şapşal. Betüş'ü göreceğim. Betüş'ü göreceğim. Göreceğim. Betüş'ü göreceğim.
Turtura.
Merhaba şapşal. İyi geceler Eda. İyi geceler Dudu. İyi geceler şapşal.
Anne, Eda, kim bu adam?
Karının eski sevgilisiyim. Ne? Eski karının eski sevgilisiyim. Ne? Eski karı
Kim gelmiş tatlım?
Karın
Kim gelmiş tatlım? Aa, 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 tatlım.
Sana senden vazgeçmeyeceğimi söylemiştim.
Ne? Bana buradaki neler olduğunu biri anlatabilir mi lütfen? Ha, ben fena oluyorum. Benim kulaklarım oluyor. Çok kötüyüm ben. Ne oluyor? Kabus mu bu ya? Allah Allah. Hayır bu.
Şunu beğendin mi? Duygusuz, kaba şey.
Ne oldu ya? Bu adam da kim?
Selam bücürler. İyi geceler bücürler. Ben Betüş'ün eski karı...
Buyurun, kimi aramıştınız? Bana bak. Karımı duydun. Şimdi defol git evimden.
Gitmezsem ne yaparsın ha?
Ne mi yaparım? Göstereyim.
Yok, olmaz Sadıkçığım, hayır.
Hayır, karışma karım. Gel çekil.
Thousand years later.
Bayağı sıkıymışsın. Ne? Sıkıymışsın.